İnsan şu çayı bile huzurla içeceği anları özlüyor değil mi başkanım?
Öyle. Ama vatandaş çayı huzurla içsin de biz içmesek de olur. Brüksel'de ele geçirdiğiniz prototip, onunla ilgili bir gelişme var mı?
Uzay araştırıyor.
Eğer gerçekten büyük bir deprem yaratmak istiyorlarsa bunun önüne geçmemiz lazım Neslihan.
Topla, tüfekle, bombayla yapamadıklarını yer altına gizlenerek yapmaya çalışıyorlar.
Sürüngenler gibi.
Muvaffak olacağız her zamanki gibi başkanım.
Altay nasıl?
İnanın ben de ne halde olduğunu bilmiyorum. Yardım kabul etmediği için.
Yadırgamıyorum. Gururlu bir asker. Ama maalesef şu anda gündemimizde sadece Ender Bey yok.
Başka bir sorun mu var başkanım?
Var Neslihan. Korkut'un kız kardeşi Zeynep bir trafik kazasında hayatını kaybetti.
Korkut.
Perişan durumda tabii.
Başkanım biz onun en yakınları değil miyiz? Niye burada bekliyoruz? Yanında olmamız gerekmez mi?
Tabii haklısın. Ama onun görevi çok hassas biliyorsun Neslihan. Şu anda bunu yapamayız. Zaten cenaze işlemleri için memleketine gitti.
Peki aramamızda mahsur var mı? En azından başsağlığı dilemek için.
Hiçbir mahsur yok, arayabilirsiniz. Aslında Neslihan benim seninle konuşmak istediğim başka şeyler var. Ama şu anda zamanı değil. Önümüzdeki diğer işleri halledelim de.
Emredersiniz başkanım. Korkut, Zeynep'i duyduk. Başımız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Yanında olmak istiyoruz. Seni böyle bir durumda yalnız bırakmak istemiyoruz ama Akif Başkan'la konuştuk. Durumu biliyoruz. İyi misin? Neredesin?
Bir süre buralarda olamayacağım. Neslihan, yine de desteğiniz için sağ olun.
Yas tutmak senin en büyük hakkın. Kardeş acısı ne demek en iyi ben bilirim. Ama bu acıyla kendini boğma, olur mu? Yalnızlık her şeyi daha kötü hale getiriyor çünkü. Bak ben, Nazlı, Uzay, Akif Başkan hepimiz buradayız.
Başımız sağ olsun Korkut.
Korkut, neye ihtiyacın olursa bir telefon yeter.
Eyvallah.
Sakın bizi habersiz bırakma. Lütfen.
Tamam, bırakmam.
Yazık oldu. Yani hala inanamıyorum gencecik kız.
Başımız sağ olsun demekten başka bir çare gelmez elimizden. Ama şimdi işimize dönmek zorundayız. Evet Uzay. Brüksel'de bulduğumuz prototipler ne durumda?
Az önce bir rapor geldi. Bunun bir harp teknolojisi olduğu kesinleşti.
Ülkemiz yine saldırı altında yani.
Evet. Hem de çok gelişmiş bir teknolojiyle.
Elimizde ne var?
Prototipi parçalarını ayırıp bir üzerinde çalışmaya başladı uzmanlarımız. Ama görünen o ki dünyanın pek çok yerinden gönderilen parçalar Almanya'da birleştirilmiş.
Türkiye'ye de Almanya üzerinden sokacaklar o zaman.
Sanmıyorum. İki ülke arasında büyük bir diplomatik krize sebep olur bu. Ama Almanya'nın kargo trafiğini inceledik. Büyük çoğunluğu Kuzey Irak'ta.
Yani zaten sorunlu olan bir bölgeyi kullanarak kendilerini kamufle edecekler.
Oradaki muhbirlerimizi bilgilendirelim. Araştırmaya başlasınlar. Almanya'dan çok büyük bir sevkiyatın peşinde olduğumuzu söyleyin. Prototiplerin fotoğraflarını paylaşın.
Emredersiniz başkanım.
Siz ne yapacaksınız?
Madem Korkut'un yanında olamıyoruz, bari Altay'ı yalnız bırakmayalım. Ben hastaneye gidiyorum. Önemli bir gelişme olursa haber verirsiniz.
Emredersiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.